Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün dişi koyun aldık ihracata. Şu an padoklara koyduk. Birazdan da yükleme yapacağız. Tabi bunlar doğan besicilik farkıyla yapılıyor. Ama çok güzel bir dişi koyundur. Bunlar ihracata alınmış. İşte bu padok da bize aittir. Bunları da aldık. Çiftini tabi merak eden olursa e, mesaj yazın, size söyleyeyim. Hani burada söyleyemiyoruz. Söylesek bir ay sonra ha siz bu fiyata demiştiniz, nasıl oluyor da böyle olmuş. O yüzden fiyat diyemiyoruz. Sağ ol abi ha. Tamam. Çok güzel. Birazdan tırlar gelecek. Ee, her bir tıra yüz kırk yedi yüz kırk yedi tane yükleyeceğiz. Evet, şöyle göstereyim size. iki yüz üç yüz tane almışız. üç yüz tane e, yükleyeceğiz. İki tıra. Sahibine hayırlı olsun. Evet, Patnos Meydanı. Bakın. Ya sizce çifti kaç kilo gelebilir? Yani gerçi bunları kilo ile almamışız. Bunlar çift ile alınmış. Yani sizce kaç kilo gelebilir? Dediğim gibi arkadaşlar bunları ihracata almışız. Birazdan da yükleme yapacağız. Ağrı Patnos hayvan pazarındayız şu an.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ee, dediğim gibi sorularınız varsa sorun. Biz de burada cevaplarız. Her şey Doğan Besicilik farkıyla. İhracata e, dişi koyun alıyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.